Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. 6 Ekim Salı gündemiyle ana haberde günün gelişmeleriyle karşınızdayız. 6-8 Ekim katliamının üzerinden 6 yıl geçti. O gün yaşanan acılar hala unutulmadı. Katliamın yıl dönümü dolayısıyla HÜDA PAR yazılı bir açıklama yaptı. Hatırlarsınız, o günlerde saldırıların özellikle de hedefinde HÜDA PAR vardı. Yapılan açıklamada 6-8 Ekim soruşturmasının şehirleri çetelere teslim edenleri, onlara alan açanları, faaliyetlerini ve eylemlerini kolaylaştıranları da kapsaması gerektiği belirtildi. HÜDA PAR Genel Merkezi tarafından yapılan açıklamada kirli ilişkiler yumağı olan bu olaylar aydınlatabilseydi, ülkenin 40-50 yıllık çalkantılı yakın tarihinin belki de tamamı aydınlatabilecekti ifadeleri dikkat çekti.
HÜDA PAR 6-8 Ekim saldırılarının yıl dönümü dolayısıyla yazılı bir açıklama yaptı. Parti Genel Merkezi tarafından yapılan ve dikkat çekici tespitlere yer verilen açıklamada 6-8 Ekim katliamının üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen bugüne kadar bütün boyutlarıyla tartışılmadığı vurgulandı. Açıklamada kirli ilişkiler yumağı olan bu olaylar aydınlatılabilseydi, ülkenin 40-50 yıllık çalkantılı yakın tarihinin belki de tamamı aydınlatılabilecekti denildi. 6-8 Ekim katliamının iddia edildiği gibi infiale kapılan kalabalıkların bir anlık refleksle kendi başlarına gerçekleştirdikleri spontane gelişen bir olay olmadığı belirtildi. Açıklamanın devamında katliamın aylar öncesinden hazırlıkları yapılmış, bütün yan kuruluşlarıyla birlikte PKK ile devletin içinde yer alan kirli ellerin hep birlikte tasarlayarak gerçekleştirdikleri bir vahşet olduğu vurgulandı. 6-8 Ekim katliamının üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen yaşanan felaketin gerçek sorumluları hakkında ciddi bir soruşturmanın yapılmadığının altı çizildi. Bu gibi katliamların bir daha yaşanmaması için bu katliamın soruşturması ciddiyetle yürütülmeli, bütün müsebbiplerine hak ettikleri ceza verilmelidir. Bu katliamda PKK'nın Kandil'deki idarecilerinden, İmralı cezaevindeki liderine, sokağa çıkın çağrılarına aracılık edenlerden, örgüt talimatlarını legal ve yasal görünümde tekrar eden siyasetçilere ve yerelde kitlelerine partimizi, dindarları ve İslami STK ve kurumları IŞİD diye hedef gösterenlere kadar kimin sorumluluğu varsa ortaya çıkarılmalıdır. Göstere göstere gelen katliamın hazırlık safhasında yaşanan kimi hadiselere çözüm süreci hatırına göz yumulduğuna işaret edilen açıklamada, 6-8 Ekim Kobani bahaneli olayların soruşturmasının şehirleri çetelere teslim edenleri, onlara alan açanları, faaliyetlerini ve eylemlerini kolaylaştıranları da kapsaması gerektiği belirtildi.
Çözüm süreci hatırına kırsal alanı ve şehirleri çetelere teslim ederek buraların silah ve patlayıcı depolarına dönüştürülmesine göz yumanlardan 6-8 Ekim olayları sırasında kolluk güçlerini sokaklardan çekip olaylara müdahale etmelerine engel olanlara, yerel mülki amirlere, kolluk güçlerini sokaklardan çekin diye talimat veren yetkililere kadar herkesin bu olaylardaki ve katliamlardaki rolleri ortaya çıkarılmalıdır. Bu konuda kasti veya ihmali bulunan emniyet amirinden mülki idareciye, bürokratından bilgi ve belgeleri gizleyerek mahkemelerle paylaşmayan memurlara kadar hepsinin soruşturmaya dahil edilmesi ve sorumluluklarının olup olmadığının araştırılması gerekir.